Merhaba herkese. yedinci sınıf İngilizce ikinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmasıyla sizlerleyiz. Hadi gelin başlayalım. Match the words with the pictures. Görsellerle resimleri eşleştirin. E, eşleştirin. Bunlar zaten bildiğimiz kelimeler. Candles, mumlar demekti. Hemen eşleştirdim. Confetti, Türkçesiyle birebir benziyor. Konfeti, şu patlatıyorlar ya, ondan bahsediyor. A party hat, parti şapkası. Şu benim takmayı çok hoşlanmadığım ama çocukların çok sevdiği şapkalardan. Ah, a party hat demiş, onu da yazalım. A present, hediye. Bakalım. En sevdiğim şey bu olabilir. Bana gelmiş olan bir hediye. Cookies, kurabiyeler. Invitation card, davetiye. Guests, misafirler. A to-do list, yapılacaklar listesi. A costume, kostüm, kıyafet. Wrapping papers, kaplamak için kağıtlar. Kelimeleri hatırladığımıza göre diğer bölüme geçebiliriz. Fill in the blanks with the correct form of the verbs in brackets. Diyor ki boşluklara uygun şekilde yerleştirin. Bakalım bize ne tuzaklar hazırlamış. Hemen çözelim. I would you like invite my old client friend. Would like'ın bir özelliği vardı. Would like istemek demekti ve kendisinden sonra bir fiil gelecekse mutlaka araya to gelmeliydi. I would like to invite my old classmates. Ben eski sınıf arkadaşlarımı davet etmek isterim. İkiye geldim. We should. Should melimalı anlamındaki yardımcı fiilimdi. Modal verb'ümdü. Should'dan sonra gelen fiil hiçbir şekilde ek almazdı. O yüzden parantez içerisindekini aynen yazdım. We should buy some pastries dedi. Üçe geldim. Why don't you? Why don't you bir öneri cümlesi kalıbıydı. Neden miyoruz? Neden e, yapmıyoruz? Neden gitmiyoruz gibi. E, ve kendisinden sonra gelen fiil hiçbir ek almazdı. O yüzden parantez içerisindekini aynen yazdım. Why don't you help me? Uh, what would you like? Hmm, yine would like'ın soru hali bu sefer. Araya you almış ama aynı kural geçerli. Would like'tan sonra gelenle araya fiile, gelen fiille arasına to gelmeli. O yüzden de to drink dedim. Helen will uh, organize the party. Will gelecek zamanda kullanılan bir yardımcı fiil. Ecek acak anlamında ve kendisinden sonra gelen fiil hiçbir ek almaz. O yüzden aynen yazdım.
Let's yine öneri cümlelerinden birisiydi. Hadi anlamındaydı ve let's'ten sonra gelen fiil hiçbir ek almazdı. Aynısını yazdım. I can, can ebilmek, yapabilmek anlamındaydı. Bu da bir modal verb ve özelliği can'dan sonra gelen hiçbir fiil yardımcı fiil almaz. Aa, bu ne güzel alıştırmaymış. Bir tek would like'larda to aldı. Geri kalan çok güzel oldu. Çok sevdim bu alıştırmayı. <laughs> Devam edelim. Read the text and mark the sentences as true or false. Hem okuyalım hem Türkçe'ye çevirelim. I'm Parker. Ben Parker. I'm from Brazil. Ben Brezilya'danım. I have many plans for the future. Gele gelecek için çok planım var. I want to study science at university. Üniversitede e, fen bilimleri çalışmak istiyorum. Okumak istiyorum. My grandparents live in America. Benim büyük ailem Amerika'da yaşar. I hope I will move to America and buy a big house there. Umarım e, ben Amerika'ya taşınacağım ve orada büyük bir ev satın alacağım. After I move to America, ben Amerika'ya taşındıktan sonra I want to have a job at NASA. NASA'da bir iş sahibi olmak istiyorum. I will work hard, sıkı çalışacağım and become a well-known scientist ve çok iyi bilinen bir bilim adamı olacağım. I want to start a T V show called Space Shuttle. Ee, ben bir T V programına başlama, ismi Space Shuttle olan bir T V programına başlamak istiyorum. And I will educate people about the space. Ve insanları uzay hakkında bilgilendirmek istiyorum. One day, bir gün, it will be possible for people to travel to other planets. Bir gün diyor ki insanları diğer gezegenlere götürmek, seyahat etmek e, mümkün olacak. When I retire, ben emekli olduğumda I will live on the red planet Mars. Wow, hayale bakın. Emekli olduğumda ise kırmızı gezegen Mars'ta yaşayacağım. Hayaller harika. Peki bu Parker'a bakalım. Parker will study science at university. Parker üniversitede fen bilimleri çalışacak. Evet, şuradaki cümlede söylemişti. O zaman hemen true dedim. Parker is working at NASA. Parker şimdi NASA'da çalışıyor. Hayır, şimdi çalışmıyor. Gelecek hayalinden bahsetmişti. O yüzden false. He wants to become a well-known filmmaker. Evet, çok bilinen biri olmak istiyor ama filmmaker değil, scientist. Bu yüzden de cevabım false. He is interested in space. O uzay ile ilgileniyor. Evet, bunu tam olarak nerede söyledi hatırlayamadım ama genel itibariyle bunu zaten anlayabiliyoruz. O yüzden true. Parker will move to America when he retired. O emekli olduğunda e, Amerika'ya taşınacak diyor. Hayır, üniversiteye başladığında gitmeyi planlıyordu. Bu yüzden de buna false cevabını verdim.
Geldim choose the correct option. Az önce yaptığımızın bir farklı versiyonu. Bu sefer yazmışlar. Biz işaretliyoruz. Hemen would like'ı gördüm. Would like'tan sonra gelen fiilim to almak durumundaydı. To drink. Let's'tan sonra gelen fiilim hiçbir ek almaz. I don't refuse with you. I don't agree with you. Bu bir kalıp ifade. Refuse reddetmeyi kullanmıyorum. Seninle aynı fikirdeyim anlamında. I don't agree. Aynı fikirde değilim anlamında. I don't agree with you tercih ettim. You should, should'dan sonra gelen fiilim hiçbir ek almaz. I can't, can ya da can't'tan sonra gelen fiilim hiçbir ek almaz. Would like'tan sonra gelen fiilim to alır. Can't'tan sonra gelen fiilim hiçbir ek almaz. Will'dan sonra gelen fiilim hiçbir ek almaz. Bakın hiçbirinin anlamına bakmadan sadece kuralları bilerek tık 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 yaptık. İnşallah siz de tık tıklarsınız sınavda. Geldim. Ah, yine bir match the words. Bu sefer harflerini yazacağız görsellerle. Benzer kelimeler hemen yazalım. Guest list, e, misafir listesi. Hemen bunun görselini buluyorum. Heh, buldum. İ harfinde. Candles, mumlar demekti. B. Invitation cards, davetiye. Hemen davetiyeyi de buldum. Beverages, içecekler demekti. Onu da eşleştirdim. Money, en sevdiğimiz şey para. Onu da eşleştirdik. Costume, kostüm. Music, müzik. Müzik neredesin müzik? Müziği göremiyorum. Hah, bulduk. Wrapping papers, kaplama kağıtları. Hemen onu da eşleştirdim. Balloons, balonlar. Table, masa. Birthday cake, doğum günü pastası. Aa, çok eğlenceli yapmışlar. Ve son olarak presents, çok severim presents'ları. O da hediyeler demekti. Onu da görsellerle böylece eşleştirmiş oldum. Complete the sentences with the given words. Önce kelimelerin bir anlamlarına bakalım. Sonra eşleştirelim isterseniz. Go, gitmek, use, kullanmak, wear, giymek, be, olmak, buy, satın almak, read, okumak, move, taşınmak, hareket etmek, become, olmak ya da olmaya başlamak, abroad, yurt dışı, fly, uçmak. Hadi başlayalım. In two thousand twenty, iki bin yirmide I will a new brand new car. Yeni bir marka araba ne yapabilirim? Satın alabilirim. Hemen onu yerleştirdim. Will olduğu için will'den sonra gelen fiil hiçbir ek almıyor. O yüzden aynısını yazdım. I will study university. Ben üniversiteyi okuyacağım. Şu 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 demiş. Because I want to learn English in an English speaking country. İngilizce konuşulan bir ülkede İngilizceyi öğrenmek istiyorum dediğine göre üniversiteyi nerede çalışacak bu şahsiyet? Abroad, yani yurt dışında düşünüyor değil mi?
We will very happy in İzmir. İzmir'de çok mutlu olacağım anlamında olmak kelimesine ihtiyacım var. Be. I think new generation electricity cars. Bence yeni jenerasyon elektrikli arabalar çok popüler olacak. E olmayı kullandık. Bir tane de olmaya başlamak anlamı vardı. Olmak olarak da kullanabilirim. O zaman onu da buraya kullandım. Ee, bu arada şu ikisini yer değiştiremem. Çünkü mutlu olmaya başladım demem. Mutluyum anlamında direkt be'yi kullanırım ama popüler olmaya başladık. O zamanla olabilen bir şey olduğu için become buraya daha doğru ifade. I am too tired to cook. Yemek pişirmekten çok yoruldum. Bu aynı ben. So I will to a restaurant. To'sunu gördüm. Benim için bir ipucu. Restorana ne yapabilirim? Gidebilirim. Uçacak halim yok restorana. O zaman I will, pardon, we will go to the go to a restaurant. Biz restorana gideceğiz. One day I want to. Gene to var. New York City. Bir gün New York City'ye ne yapacak olabilirim? Taşınacak olabilirim. Uçacak halim yok. <laughs> O zaman move'la birlikte to kullanılıyor bu arada taşınmak anlamında. People will, insanlar robotları ev işlerinde kullanacaklar. Use. Children will, çocuklar digital books most, dijital kitapları okurlar. Okuyacaklar daha doğrusu. People will, insanlar technological clothes, kıyafetleri, teknolojik kıyafetleri giyecekler. Wear. And cars will in the future fly. Gelecekte arabalar uçacak. Bu geleceği çok merak ediyorum ve merakla, heyecanla bekliyorum açıkçası. Ve geldim sınav sorumuza. Sizden şu görselde görmüş olduğunuz Write the party name. Partinin adını yazmanızı istiyorum. Bu ne tür bir parti? Biz buna ne diyoruz? Hepimizin hayalini kurduğu bir parti. O zaman bunu lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.